Oğlak Burcu ve Yükselen Burcu Oğlaklar. Şubat ayı bir dolunay deneyimledik birkaç gün önce. Ay sonunda geçtiğimiz bu süreçte bir yeni ayla Şubat'ı bitireceğiz. Mart biraz keskin etkiler olacak. 14 Mart'ta bir ay tutulması, 29 Mart'ta bir güneş tutulması hem global anlamda hem ülke adına hem kendi haritalarımızda da derin dönüşüm enerjisini barındıracaktır. Şimdi bu dolunay tabii ki Aslan dolunayı aslansal etkiler, yani ön planda olmak isteyeceğiniz sahalar. Bir de tabii ki bu dolunay enerjisinde Dubhe dediğimiz bir sabit yıldız etkisi var. Dubhe'deki bu etki daha ön plana çıkmak isteyeceğiniz alanları tetikleyecektir. Bu süreç devam ediyor. Şimdi bugünlerde ve ay sonuna kadar yeni ayla beraber hangi konular gündeminizde? Bu önemli. Çünkü hem dolunay enerjisinde hem ay sonundaki yeni ay enerjisinde Mars deklinasyon dışı. Yani önünüzdeki şu anki konular ne? Hangi konularla uğraşıyorsunuz? Hangi konularla ilgili bir çözüm aşaması var? İşte sistem bu konuları diyor ki planla. Zaten retro olan bir gezegen o tür problemleri ön plana çıkarak önümüze getirirken deklinasyon dışı zaten tüm konular önünüze gelecektir. Ve 23 Şubat'ta bu dolunay enerjisinde en azından retrodan çıktıktan sonra artık hızlanacak, yani eylemler hızlanacak. Bu süreci, bu eylemleri planlama, bir sisteme koyma adına önemli. Mars retrodan çıktıktan sonra zaten eylemlerimiz hızlanacak. Tüm burçlar adına ve Oğlak Burcu adına. Jüpiter zaten retrodan çıktı. Burada kazançların da artacağı bir süreç. Bu dolunay enerjisinde ve Şubat'ı bitirmeye yakın ki yeni ay enerjisinde Mars önemli, bir de Merkür'ün önemli açıları var. Sizin de bu hem dolunay hem şimdi ay sonunda Balık burcundaki bir yeni ay enerjisi maddi kaynaklarla ilgili alanlarınızı etkiliyor. Tabii ki oğlaklar çok çalıştı, çok da yoruldu. 2024'te de 2025'e geçişte de o Plüto oğlakları dövdü de dövdü. Ve Plüto bulunduğu noktada çürüyen hangi alanlar varsa yıkar, yenisini yapar. Belki işte biten evlilikler, biten ortaklıklar, ev değişiklikleri, bunlar oğlakların hayatında meydana gelmiştir. Çünkü çürümüştür ve Plüto der ki çürüyeni bırak artık yeniye. Yani Plüto orada uzlaşmaz, düzeltmez, yıkar ve yeni bir aşamaya geçmenizi sağlar. Oğlakların da doğal olarak bu süreçte Belki evlilikleriyle ilgili, çünkü Mars şu an Yengeç ve evlilik evinde. Bazı ortaklık ilişkileri gerçekleştiren oğlaklar, ortaklarla ilgili şu an gündemlerinde bu tür sorunlar vardır. Bunlarla ilgili uğraşıyor olabilirler. Bunların tamamlanma ve artık yeni ayla beraber balık, çünkü balık burada, balık zodyağın son burcu ve karmik bir ev. Karmadan gelen etkileri artık Mars eyleme geçir, Merkür anlaşmalarını yap. Çünkü anlaşmaları yapmakla ilgili de sistem bu Şubat'ta bizi bir hızlandırıyor. 14 Şubat'ı yaşadık yeni Juno günleri. Juno da yayda ve tabii ki bu sizin 11. evinizi, sosyal çevre, sosyal arkadaşlıklar. Şimdi Juno yayda ve sizin sosyal çevre, yeni arkadaşlar, işte yay gibi daha özgürlükçü. Şimdi bunu aldınız, yoruldunuz, kasvetli bir yaşam, işte oğlak biraz daha inzivaya çekilip kendi alanına gitmek isterken hayır, sistem diyor ki yeni arkadaşlar, belki iş arkadaşları, sosyal gruplar, sosyal dernekler, bir takım oluşumların içine sistem sizi itebilir. Juno yay daha seyahate düşkün, beraber seyahat edebileceğiniz arkadaşlar devreye girebilir. Farklı inançtan kişilerle, yurt dışı bağlantılı da kişiler hayatınıza girebilir. Juno günleri olduğu için önemsiyorum ve yayda. Bunun da Merkür açısı bu yeni aya geçen Şubat'ın sonuna doğru önemli. Neden? Çünkü Juno ve Merkür'ün arasında bir üçgen açı var. Sizin de üçüncü evde yakın çevre ilişkileri, işte kardeşlerle olan anlaşmalar, kardeşlerle yapılan işler, kardeş, kuzen, komşu, bu yakın çevre destekli. Kuzey Ay düğümü de çünkü üçüncü evde bu noktaları destekliyor. Ama üçüncü evi de Merkür'ün evidir. Yani anlaşmaların evi. Juno bir yandan sevgili ifade ederken bir yandan anlaşmaları da ifade edebilir. Yani kariyer alanınızda yaptığınız işte belki bir oğlak burçları ticarette uğraşıyorsa üçüncü ev, araba satışıyla uğraşılabilir. Herhangi bir sözleşmelerin yoğun olduğu bir iş alanındaysa oğlaklar, mesela bu konularda yapılan anlaşmalar da verimli olur, kazançlı olur ve gerçekten ödülleri büyük olur. Juno burada sevgiliyken gelir de getiren bir sahaları size sunabilir. Yani yurt dışı işleri desteklenebilir. Eğitim alanında çalışmalar desteklenebilir. Burada burayla ilgili yapacağınız anlaşmalar, Merkür konuları desteklenir. Çünkü Kuzey Ay düğümü balıkta, Güney Ay düğümü balıktan geçiyor. Sistem diyor ki Güney Ay düğümü Başak'tan artık bilgileri aldın. Nasıl çalışacağını biliyor. Tüm burçlar, hepimiz ve Oğlak zaten çok çalışkan olduğu için biliyor. Güney Ay düğümü Başak'taki tabii ki çalışkanlığı, disiplini al. Ama Başak titizliğinde kalma, oraya çekilme. Güney ay düğümüne çekilme. Nereye git? Kuzeye git, kuzey ay düğümüne git, balığa git. Toplumun içinde işte bu çocuğunuz, eşiniz, iş alanlarınız, yaptığınız hizmet sektörleri hangisi ise balık, kendinizi ifade edeceğiniz ama balıkta şu vardır, topluma hizmet edeceğiz ama kurban psikolojisine de girmeyeceğiz. Yani burada hatlarınızı belirlemeniz çok önemli. Zaten şimdi buradaki en başta Marsilyen etkiler söz konusu, eyleme geçmeniz gerekiyor. O noktalarla adım atmanız en azından bu süreçte 23 Şubat'a kadar önünüzde ne varsa 23 Şubat'tan sonra hızlanacak, retrodan çıkacak. Bu zaten Jüpiter'de retrodan çıkıp düz seyrine başladı. Bu 6. evinizi etkilediği için günlük yaşamın içinde sorumluluklarınız artacak. Jüpiter tabii ki para, şans olumludur ama bulunduğu noktayı yükseltebilir, büyütebilir. Sorumluluklarınızın arttığı, işlerinizin büyüdüğü bu Şubat ayı hem dolunay ve hem yeni aylarda maddi kaynaklar evinizde olduğu için de balık, Ceres de orada, Ceres burcunda, Ceres balık burcunda, Satürn orada, Merkür balık burcunda, Kuzey ay düğümü, yapılan anlaşmalar, günlük yaşamın içinde kendini gösterdiğiniz tüm sahalar, anlaşma olarak devreye giren tüm noktalar size kazançlarınızı arttıracak. Kazançlarınızın arttığı ikinci ev maddi evdir. Kazançlarınızın arttığı o belki beklediğinizden de fazla gelire ulaşacağınız bir döneme adım atıyorsunuz. Venüs Koç'ta bir takım oğlaklar yoruldu. Zaten oğlaklara yeni ilişkiler de var. Bir takım ilişkilere girmede Venüs Koç biraz tecrübesizdir. Yani oğlaklar tecrübesiz diye demiyorum. Yani bir takım sevgi ilişkilerinden geçmiş yorgun olabilirler. Biraz yalnız kalmak isteyebilirler. Oğlan çünkü o bir inziva süreçleri olabiliyor kendi hayatlarında. Venüs Koç tecrübesizlik verebilir. Yani bu düzgün bir bayan, bir erkek ama ben bununla sevgili olabilir miyim? Olsam ne olur? Sorgulatabilir. Biraz tecrübesiz hissedebilirsiniz. Geçmiş yaşam, yani geçmiş sevgi ilişkilerinden canı yanmış olabilir koçların. Evlilikten de biraz uzak durabilir. Ama 5. evi de etkilediği için geçmiş deneyimlerinizi de cebinize alarak yeni ilişkilere başlayacağınız bir süreci de göstermekte. Çünkü Uranüs 5. evinizde Bu sevgiliyle devam edebilir dersiniz ama Uranüs orada ani bir etkiyle ilişkiyi bitirebilir, yeni birisi gelebilir. Flört ve sevgi ilişkilerinin adına değişecek, o olayların değiştiği, Uranüs'ten etkilerin var olduğu bir sürece gireceksiniz. Bu kötü değil çünkü Merkür'ün Uranüs'te açısı olumlu, 60'lık bir açı var. Burada anlaşmalar da değişebilir ama bu açılar sizin lehinize olacak. Burada tek dikkat etmeniz gereken Merkür balıkta, Neptün de balıkta ve sözleşmelerle ilgili aralığı işaret ediyor. Yaptığınız her anlaşmayı bir daha bir daha gözden geçirin. Yani Neptün'ün o belirsizliği ortaya çıkabilir. Kanma, kandırılma. Herhangi hangi sözleşme yapıyorsanız, işiniz, kariyeriniz, satışınız, bu konularda yapılan anlaşmaları gözden geçirmeniz önemli. Ama verimli, yani Uranüs'te açısı olumlu, yapılan tüm anlaşmalardan ödüllerinizi de toplayacağınız, zaten ikinci evinizi aktif, maddi kaynaklarınızı arttıracağınız, ani sevgi ilişkilerine başlayacağınız bir süreç. Zaten 7. evinizde Mars Yengeç, bir takım ilişkilerde hiç tahmin etmediğiniz anda evlilikle neticelenebilir. Bakalım hangi kart? Evet, yani şimdi birçok Oğlak, Venüs, Koç ve Şiron sevgi ilişkilerinde ya da hayatıyla ilgili bir takım gergin enerjilerden geçmiş olabilir. Ama ne yaşandıysa yaşandı ve bu sizdiniz. Yani onun için geçmişe bakarak kendinizi üzmeyin. Kariyer alanları olabilir, günlük yaşamın içi olabilir, 9. evde Güney Ay düğümü var, yurt dışı bağlantılı işler olabilir, sosyal medya olabilir. 10. evde Lilith var, belki kariyer alanında yanlışlıklar oldu, size ihanet edildi, battınız, her ne yaşandıysa geçmişle helalleşin. Bu etkilerde geçmişe bakarak kinlenmeyin çünkü önünüzü göremezsiniz. Onun için önünüze bakmanız çok önemli. Evet, yine aynı şey çıkıyor. Juno da burada 12. evi etkileyebilir. Bazen oğlaklar gürültü ve kalabalıklardan çekilip inzivaya geçmek isteyebilir. Ama sistem diyor ki hani Güney Ay düğümü 9, Kuzey Ay düğümü yakın çevreyle, kardeş, kuzen, hangi noktalar size iyi geliyorsa o noktalarda yönel. Ev, yuva konuları iyi, o noktalara bak. Yeni ilişkilere kapını aç. Evet. Bakın teklifler. Pahası 120'lik. Juno Merkür açısı önemli, 120'lik. Teklifler gelecek. Bu teklifleri değerlendirin. Baştan işte geçmişe bakarak reddetmeyin. Ani karar vermeyin. Her türlü iletişimle ilgili tüm seçenekleri gözden geçirin. Yani evlilikle de ilgili karar verirken de Mars Yengeç sizi biraz acaba evlensem mi evlenmesem mi? Yengeç böyle yavaş yürür, karar almada Atak olmayabilir. Ama karar verirken belki çok evliliğe gidecek bir ilişkiyi de kaybetmeyin. Yani buradaki seçenekleri iyice göz önüne alarak yol almanız lazım. Çünkü zaten bu Şubat ayı Dolunay ve yeni aylarla diyor ki Mars eylemlerini bak planla. Merkür açısı şahane, Juno'yla gelirlerin de artabilir, sevgi ilişkilerin de düzelenebilir. İletişime geç, geçerken de dikkat et. Zaten ikinci ev balık, maddi kaynaklarınız, paralarınız, kazançlarınız da artacak. Onun için güzelliklerle gelsin. Bolca şansla tüm yeni başlangıçlarınız güzel olsun.